Adres burada olmalı ya. Ya ben iyi mi ettim tüm parayı kredi kartıma doldurup ona vermeyi? Galiba iyi ettim. Ama benim daha süper bir planım var. İzleyin şimdi. Bu duvara dokununca bir şey oluyor. Ay! Abo. Yok. Dur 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 dur. Bir de buradaki lambayı indir diyordu. Ah! Eylül! Eylül gel sarılayım sana. Hey dur orada. Hı? Uh-oh. Para ya canın. Ya da ikinizin canı ha. Bak bu bomba 24 saat içinde patlayacak. Ya parayı verirsin ya da burayı kilitleyip kaçarım ve siz de ölüme beklersiniz. Seçimini yap. Ver lan paranı. Ver. Tamam al. Buradan sana numaranı versene. Tamam. Numaram 96 5. Oldu mu? Oldu evet. Evet oldu. Tamam lan. Şimdi parayı ver. Yoksa gebertirim seni. Tamam. Eylül bak izle şimdi. İzle tamam. Al sana para. Oo. Sizi geberteceğim. Hemen girip kapıyı kilitleyeyim. Hayır. Lan. O. Kapıyı kilitledim. Anahtarı attım. Ah. Lan, lan eşek herif. Eşek aç lan şunu. Eşek. Ah. Ne yapacağız Eylül? Burada kilitli kaldık. Bomba patlayacak.
Dur belki kapım. Zaten o adam dedi kaç kere kapıyı açık bıraktı. Bir deneyelim.
Dene. Son 2 dakika kaldı. Ne 2? Dur. Kaç dakika kalmış bir bakayım. 5 saniye mi? 5, 4, 3, 2, 1. Shoot. Oha. Eylül sonunda sana kavuştum Eylülcüğüm. Canım Eylül'üm. Seni bir tek ben kucağıma alabilirim. <laughs> La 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 la. İyi happy fun. İyi happy fun. Hey happy, hey happy, hey happy fun. Gel şimdi seni Luna Park'a götüreyim.
Yeah.
Ama bak eğer böyle bir şey ne olursa var ya artık benden habersiz uyumayacaksın bile, tamam?
Tamam.
Hı, iyi. O ölü cesedi de bari bir polise söyleyelim ya. Kaldırsınlar oradan. Allah Allah. Ve arkadaşlar bu bölüm birazcık kısa oldu. Bay bay.